Merhabalar, bugün sizlerle kağıttan kurbağa yapacağız. Origami kurbağamız olacak. Origami kurbağa ile ilgili bir sürü video var. Fakat bu videoda farklı olarak biraz önce gördüğünüz gibi bir kurbağamız daha yükseğe zıplıyordu, diğeri biraz daha alçağa zıplıyordu. Bunu nasıl yaptım ondan bahsedeceğim. İki farklı şekilde, yani yapılışı aynı fakat kalınlığı farklı kağıtlar bunlar ve kalın olan kağıdımız daha uzağa zıplıyor. Şimdi başlayalım. İki tane A4 kağıdına ihtiyacımız olacak. Çünkü birinden ince bir kurbağa, diğerinden kalın bir kurbağa yapacağız. Daha sonra şu fazlalık kısımdan kurtulacağım. İsterseniz siz makasla kesebilirsiniz. Ben yine bükmeyi tercih ediyorum. Bükeceğim. Şu şekilde. Ve koparacağım. Bir önceki videomda da roket yapmıştık. Orada da yine arkadaşlarınızla roketlerinizi yarıştırabilirsiniz. Kurbağayı yaptıktan sonra yine kurbağalarınızı da yarıştırabilirsiniz. Bunlar iki kişiyle veya daha fazla kişiyle oyuna dönüştürülebilecek origamiler. Şöyle koparıyorum. Hemen diğer kağıdımdan da bir kare elde edeceğim. Onu da büküyorum. Şimdi şuradan kurtuluyorum. Ters çevirdim ve katlıyorum. Keskinleştireceğim. Şimdi koparacağım. Harika. Evet. Öncelikle kalın olan kurbağamızı yapalım. Bunun için kağıdımızın şu kenarıyla şu kenarını birleştirelim. Birleştirdikten sonra şimdi bu kenarla şu kenarı birleştirelim. Tuttum ve katlıyorum. Keskinleştirdim. Açıyorum. Burada yapacağımız ilk işlem şu olacak. Şu köşemizle şuradaki köşemizi, bakın şu köşeyle şu köşeyi birleştirelim ve katlayalım. Keskinleştiriyorum. Bunu kalemle de yapabilirsiniz. Açtım. Daha sonra bu köşemizle bu köşemizi birleştiriyoruz.
Açtım. Aynı işlemi buraya da uyguluyoruz. Yani şu köşemizle şu köşemizi birleştirelim. Yine şu köşemizle şu köşemizi birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle desenler oluştu. Sırada ise şu kenarla şu kenarı ortada birleştirme işlemimiz var. Yani şöyle kenara alıyorum, şöyle katlıyorum. Ortaya gelecek şekilde açtım. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Bu kenarı tuttum. Ortaya gelecek şekilde yani şunu yaptım ve kağıdımı açıyorum. Bundan sonraki işlemimiz biraz daha kolaylaşacak. Ters çeviriyorum kağıdımı ve dik konuma getiriyorum. Şu noktalara parmağınızla basmanızı istiyorum. Ve basın. Bakın bunlar içeri çöktü. Şöyle bir şey yapacağız. Şu iki üçgen dışarı, şu iki üçgen içeri gelecek şekilde katlama yapıyoruz. Bastım, bakın. Bastıktan sonra şu iki üçgen içeri geliyor. Bunları, yani şu çizgileri birleştirince dışarıda da şuradan baskı uyguladığımda bir üçgen oluşturuyor. Çevirdim. Şuraya bir basıyorum. Ve şu çizgileri birleştirecek şekilde katlıyorum. Bakın birleşiyor onlar. Birleşti. Ve üstten de bir basınç uyguluyorum. Şu şekilde. Ve tamam. Şu köşemizi tutuyoruz ve şuraya getiriyoruz. Aynı şekilde bu köşeyi tutup şuraya getiriyoruz.
Kalın olduğu için kağıdımız biraz buraları katlarken zor olabilir. Ama kurbağamız daha iyi zıplayacak. Bu ayrıntıyı da söylemeden geçmeyelim. Şunu yapacağız. Kağıdımızda şöyle bir üçgenimiz var. Aynı şekilde burada da şöyle bir kısmımız var. Bu üçgenin şu kısmını şöyle katladım. Aynı şekilde şu kısmını da şöyle katladım. Yani şu tek kağıdı bıraktım. Bu kağıdı da şuradan tutuyorum. Yani şu kenarla şu orta çizgimiz birleşecek şekilde bir bükme gerçekleştiriyorum. Bu. Yani şöyleydi, şöyle oldu. Daha sonra şu büktüklerimi tekrar şöyle düzeltiyorum. Aynı işlemi bu taraf için de yapacağım. Bakın şunu attım buraya. Bunu da buraya atıyorum. Ve burayı da şurayla şurayı birleştirecek şekilde katlıyorum. Dediğim gibi kağıdımız kalın olduğu için biraz bükmelerde zorluk yaşayabiliriz. Ama çok da büyük bir zorluk değil bu. Daha sonra eski haline getiriyorum yine. Şimdi şu köşemizi şuraya gelecek şekilde katlıyoruz. Bakın tuttum ve katlıyorum. Yukarıdaki şekilden aşağıda yapacağız. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Şu ucu tuttum ve aşağı. Aynı şekilde şuraya tuttum ve aşağı. Üstte ve altta bu şekilde görüntü oluştu. Şimdi kurbağamızın ayaklarını yapıyoruz. Bunun için şuraya tutuyorum ve şöyle bakın. Şu kenarla şu kenar birleşecek şekilde bir bükme yapıyorum. Yan çevirdim ve büktüm. Aynı işlemi şu ayağı için de yapacağım. Şu kenarla şu kenar birleşecek şekilde bir bükme yapıyorum. Evet, ayaklarımız oldu. Şimdi üstte de yapalım. Üstte de şu kenarla şu kenar birleşecek şekilde büküyorum. Yine şu kenarla şu kenar birleşecek şekilde burayı da büküyorum. Harika. Artık son iki işlem. İlki, kurbağamızı ortadan ikiye, yani şuradan ikiye katlıyorum. Katladım.
Daha sonra şu katladığım kısmı, yani şurayı buraya katlayacağım. Burası gerçekten birazcık zor olabilir. Bakın tuttum. Şuradan bastırıyorum ve katladım. Şimdi göstereceğim. Şöyle elimle de bastırayım. Bakın biraz önce böyleydi. Şurayı şunla şu kenarı birleştirecek şekilde içeriden bir katlama gerçekleştirdim. Şöyle. Ve ters çevirdim. Minik kurbağam zıplamak için gayet hazır. <laughs> Wow! Takla attı. Harika. Şimdi bunun ince kağıttan olanını yapalım ve farkı siz de göreceksiniz. Kalın kağıttan olan takla atıyor. Süper. Gerçekten ters döndü. Gerçekten süper gidiyor. İnce olan da şu şekilde. Yine aynısını, aynı adımları izleyeceğiz. Fakat kağıdımızı ikiye katladıktan sonra bir kesme işlemi yapacağız. Kağıdımızı ikiye katlıyoruz. Yani bir kareden iki tane kurbağa yapabilirsiniz. Fakat bu kurbağalar çok iyi zıplamayacaktır. Biliyorsunuz biraz önce kağıdımızı ikiye katladığımızda buradan devam etmiştik. Bu arada buradan devam ederken diğer kurbağamızda kağıdımızın şurasının kapalı veya şurasının açık olması durumunda, yani nereye gelecek, üstte mi altta mı şeklinde düşünmenize gerek yok. O fark etmiyor bizim için. Bu kurbağada ise katladığımızda açıyoruz ve bu kağıdımızı da ikiye bölüyoruz. Yapımı diğerinden daha kolay olacak. Hani bizi zorlamayacak bükerken. Fakat çok da iyi zıplamayacak. Şimdi aynı işlemleri hızlıca yapıyorum. Kağıdımı katlıyorum. Açıyorum. Bakın ince bir kağıt oldu bu. Dediğim gibi iki tane yapabilirsiniz. Daha sonra bu köşeyle bu köşeyi birleştiriyorum. Hızlı bir şekilde açtım. Şu köşeyle şu köşeyi birleştiriyorum. Aynı işlemi diğer kısım için de yapıyorum. Bu iki kenarımızı ortada birleştiriyorum. Daha sonra kağıdımı yataydan dik konuma getirdim ve ters çeviriyorum. Bu noktalara basınç uyguluyorum. Ve şimdi şu iki üçgen içe, şu iki üçgen dışa gelecek şekilde bükme gerçekleştiriyorum.
Ve içe, şuradan da dışa bir üçgen. Şimdi şu köşemizi tutup şu köşeyle birleştiriyorum. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum. Şimdi ise şurayı şöyle yatırdım. Burayı da aynı şekilde bu tarafa yatırdım. Ve şurayı, şu kenarı bu kenarla ortadaki çizgiyle birleştiriyorum. Eski haline getirdim. Daha sonra burayı da buraya yatırıyorum. Bu kenarla ortadaki çizgiyi birleştiriyorum. Ve eski haline getiriyorum. Şimdi şu köşeyle şuradaki köşeyi birleştiriyorum. Yani bu köşeyi ortadaki çizgiye getiriyorum. Daha sonra yukarıdaki şeklin aynısından aşağıda oluşturmak için şu köşeyi tutup şöyle aşağı ve aynı şekilde burayı tutup şu şekilde aşağı büküyorum. Artık son iki hamlemiz. Kurbağamızı ortadan ikiye katlayalım. Katladım. Ve biraz önce zorlandığımız ama şimdi daha kolay yapacağımız son aşamadayız. Şu kenarı şu kenarla birleştiriyoruz ve ortada bir katlama çizgisi oluşuyor. Tuttum ve birleştirdim. Diğerine göre daha kolay oluyor. Fakat diğerinden daha kötü zıplayacak. Şu şekilde kurbağamız oldu. Kurbağalarımız boyanmaya hazır. Şimdi bu kalın kağıttan yaptığım kurbağa, bu ince kağıttan yaptığım kurbağa. Şöyle player 1 diyelim. Buna da player 2 diyelim. Şimdi farkı görelim. Bir de bakın bunu sol elle zıplattırdım. Sağ elle zıplasa kim bilir neler olacak. Uçuyor. <laughs> Takla bile atıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de şöyle bir zemin hazırlayabilirsiniz kendinize ve arkadaşlarınızla inanılmaz eğlenebilirsiniz. Çok da keyif alacaksınız. Dediğim gibi kalın kağıttan yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hangisiydi? <laughs>